Vikars Profesyonel Enjektör Test Cihazı'nın nasıl çalıştığını birlikte inceleyeceğiz. Vikars nokta com nokta tr programlar bölümünden Vikars Enjektör Test Cihazı'nı indiriyoruz. Eğer bağlantı yoksa bağlantı yapa tıklayıp şurasının bağlandığından emin oluyoruz. Daha sonrasında E Q tesisatımızın kırmızı kablosunu akünün artı tarafına, siyah kablosunu ise akünün eksi tarafına bağlayıp bilgisayar bağlantı programıyla test cihazımızı ve bilgisayarımızı birbirine bağlıyoruz. Daha sonrasında enjektör soketini enjektörümüze takarak testi başlat diyoruz. Ve Vikars Monza enjektörün nasıl çalıştığını görebiliyoruz. Farklı devir ve milisaniyeleri de buradan değiştirerek ayarlayabiliriz. dokuz bin dokuz yüz devirde bu şekilde çalışan dünyada başka bir enjektör olduğunu da sanmıyorum. Ayrıca minimum, e, milisaniyede de enjektörümüzü test etmek istersek bir nokta altı milisaniyeyi seçip devrimizi de, hatta bir buçuk milisaniyeyi, devrimizi de altı yüz devre kadar düşürelim ve testi tekrardan başlatalım. Enjektörün çalıştığını rahatlıkla duyabilirsiniz. E, farklı tip enjektörler için diğer soketimizi de kullanabilirsiniz.